Filistin'in elimizden gitme sebebi omurga kırılması kabilinden en esaslı hareket Filistin'deki Yıldırım Ordular cephesindeki hezimettir.
Osmanlı-Filistin cephesi diye bildiğimiz,
Evet, 7 cephede dövüşen Osmanlı Filistin'de oradaki bir kumandanın ihanetiyle, bu mayınlı bir nokta, millet ne dediğimi anlar, İngilizlere 65 bin esir, asker,
pardon, tarihsel süreci kaçırmayalım diye bu Osmanlı-Filistin cephesinde bu yaşananlar
Harbi Umumi nihayetine geldim. Yani İttihatçıların bıraktım.
bıraktık orada. 1917'lere falan mı geldik? Osmanlı-Filistin geldik.
1917'ye geldik.
Evet, bu civarlardayız.
Bak,
Tarihsel süreci atlamayalım yani, adım adım gidelim istiyorum.
Türkiye, evet tabii, Türkiye maruz kaldı, Osmanlı ülkesi maruz kaldığı işgal ve istilalar ne sebepledir biliyor musun? Filistin sebebiyledir. Filistin çökene kadar Osmanlı her yerde mukavemet halindeydi. Filistin'de 3 ordumuz vardı. 4. 7. 8. ordumuz. 7. ordu sağına soluna haber vermeden geriye çekildi. İngilizler buradan girerek 4. ve 8. orduyu imha ettiler. 4. orduda kolordu kumandanı olan İsmet Paşa'yı Şam'da Cemal Paşa, Mersinli Cemal Paşa tellal bağırtarak arattı. Arap ihaneti diye Şerif Hüseyin hareketinde dillerine dolayanlar var ya, bizim Medine'de 15 bin askerimiz vardı. Schneider toplarıyla mücehhez. Şerif Hüseyin 350 adamı vardı. Yanlarına bile yaklaşamazdı. Filistin cephesi çökertilince devletle irtibat sarsıldı. Koptu. İngilizler de geldi, haremi bombardıman edeceğiz burayı Araplara teslim etmezseniz diye. Onları tafsilatıyla bu eskimez, ileride anlatacağız.
O ayrı bir konu başlar.
Yani biz de aktüelle işi arasında durmuyoruz. Ama Filistin hezimeti bu Yahudinin şansını artıran, neden?
Burada başlar.
İngilizler Filistin bölgesinin ellerine geçirince Balfour Deklarasyonu diye İngiliz Hariciye Vekili bir beyanname neşretti. Yahudilerin Filistin'de bir devlet kurmalarına biz karşı değiliz, taraftarız.
Bu ne demek oldu? Ey dünya Yahudileri, isteyen gelsin buraya yerleşsin.
İngiltere bunu niye yaptı?
İngiltere Yahudi güdümünde bugünkü Amerika gibi. İngiltere Yahudi'ye tavır koysa batırır. Bak ne dedim size, istediğini indiriyor. Bir borsadan misal verdim, bir ilimden misal verdim. Şimdi buna bir de gıda eklendi. Gıda Alman milletini Emil Katör'le nesil bereketsizliğine mahkum edip tarihten siliyorlar. Sen sade Yahudi böyle milletin göz önünde gemide yaptığı gibi adam öldürerek cinayet işliyor zannetme. Türkiye'deki doğum kontrolü, öldürülen ana rahminde öldürülenler Yahudi sayesinde. Biz maruz kaldığımız cinayeti bilmiyoruz. Rockefeller, Yahudi Rockefeller Vakfı Türkiye'de 2 milyar dolar sarf ediyor her yıl doğum kontrolü için. Rahme spiral takılıyor. Çocuk aldırma faaliyetini yapan doktora Rockefeller'den çek geliyor. Doğum kontrolü haplarını hepsini bedava veriyorlar. Ve gariptir ki bunu Kürtlere yapmıyorlar da Güneydoğu'da yapmıyorlar. Güneydoğu Anadolu'da Türklere yapıyorlar.
Bunu niye yapmıyorlar peki?
Bu Yahudinin, bak şunu söyleyeyim.
Laf lafı açıyor ama çok kısa yetiştiremeyeceğiz.
Ey ey millet, Yahudinin kim olduğunu, hangi hüviyette ve hangi zihniyette olduğunu anlamadan ne geçmişi doğru anlayabilirsin, ne geleceği doğru anlayabilirsin. Bu bir turnusol kağıdı gibidir. Bunu anlamadan tarihi hadiseleri çözmek mümkün değildir. Maalesef biz de böyle özet ifadelerle ihticac etmeye mecbur kalıyoruz. Şimdi Filistin cephesini kim çökertmişse tarihe bırakıyorum. Konuşulamıyor. Filistin cephesini çökerten Yahudinin zincirlerini kırdı demektir. Önündeki engeli kaldırdı demektir. Bak oraya hakim olan İngiliz, buyurun gelin dedi. Bu buyurun geline karşı Kudüs müftüsü Emin el-Hüseyni gerilla hareketlerine başladı. Bu gerilla hareketleri 1930'larda hızlandı. Orası İngiliz idaresinde hızlandı. Gelen Yahudiler ev yaparken sabotajda evi yıkılıyor. Yolda suikaste uğruyor. Kimse gelmiyor, korkulan bir yer.
Ancak çok idealist, çok fanatik, arzı mevutçu olanlar geliyor. Yahudiler plan düşündüler. Bak bunu da söyleyeyim ki sana. İsrail kuruluşundan bugüne kadar üst kademede vazife almış bakan, başbakan, reisi cumhur kim aklına geliyorsa hayatını incele, başlangıçta teröristtir.
Bu şeyden bahsediyoruz.
Hepsi.
İrgun, Şedene, Hagana, bu 1930'larda kurulan çetelerden bahsediyoruz.
Bir devinden başlar. Tamam, çeteyle başlamıştır. İlki Hagana'dır. Hagana'da ilk reisi cumhurları Ben Gurion bile Hagana'nın azasıdır. Şimdi bu çete harbi başladığı hengamda Almanya'da bir gelişme oldu. Theodor Herzl'in Münih'te yaptığı neşriyattan Münih münevverleri Yahudi aleyhtarlığı uyandı. Bak Yahudi çok akıllı deriz değil mi? Hayır, çok aptaldır. Tarihte 1000 defa yanlış yapmış. Yahudi kadar yeryüzünde sürünmüş bir başka millet yok. Gene sürünecek. Çünkü Allah bir fırsat verdi, zulmediyor. Niye sürünmüyor, niye devam ediyor? Allah Kur'an'da diyor ki ve yemudduhum fi tuyanihim yamehun. Fenalıklarında, isyanlarında, insanlığa aykırı hareketlerinde biz onlara mühlet veriyoruz. Akıbet bir ceza günü var. Külle emrin merhunun bi zamanihi, peygamber sözü. Her oluş bir zamana rehn olunmuş. O iktisap tamamlıyor zulmederek. Filistin halkı da İslam aleminin tanzimattan bu yana gösterdiği tekasülün günahına kefaret teşkil edecek bir borç ödüyor. İkisi de kaderin memurudur. Biri bütün Müslümanlar adına borç ödüyor, günahlarına kefaret teşkil. Biri de layık olduğu, müstahak olduğu cezayı sezaya istihkak noktasına doğru gidiyor. Bunu sonlarına doğru delilleriyle söyleriz.
Konuşalım. Birkaç dakikamız var, reklama gideceğiz.
Şimdi
1930'lardayız.
Filistin cephesinin çökmesi İsrail'in tarihinde en mühim hadisedir. Abdülhamid'in düşmesi, tahttan indirmesi birinci merhale. Filistin cephesinin 17 Eylül'ünde, 1917 Eylül'ünde kasten ispat ederim. Sade hürriyet muhtacım. Başka hiçbir şeye muhtaç değilim.
Bunu ispat edebilmek.
Sade hürriyet. Şahıs dokunulmaz olamaz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'da bile müminleri fanatik ilan eden Kemalistlerin kulakları duysun. Peygamber'de zelle kabul ediyoruz.
Zelle bir hatadır gayri iradi de olsa. Ama bunların ilahı hata etmez. Ama bir gün bu anormallik ortadan kalkacak. O zaman hata eder miymiş, etmez miymiş, hem de nasıl hata edermiş görülecek. Duvardan, sıvadan bir çatlak hasıl oldu mu o akıbet düşer. Cama bir yağmur damlası düşse aşağı doğru yer çekimi dolayısıyla yavaş yavaş kayar. Bir sinek eziğine denk gelse orada bir duraklar. Ama sinek eziği o yağmur damlasının yere düşmesini engelleyemez. Duraksama olur yenilerin tabiriyle. Bir teehhür olur. Fakat akıbet oradaki kanun-i ilahi devam eder, o damla yere düşer. İsrail başına gelecek belada böyle bir duraksama anını yaşıyor. Yoksa kurtuluşu yoktur.
Peki.
Zulüm payidar olmaz. Ama ikinciyi bizim elimizle. Birinciyi Yahudi güdümündeki İttihat Terakki elli Abdülhamid'i tahttan indirerek birinci raundu kazandılar. İkinci raundu onlardan olup bizden sanılan bir hain eliyle 65 bin Mehmetçi İngiliz'e esir vererek ihanetle Filistin'in elimizden çıkmasıyla elde ettiler.
Peki. Araya gideceğiz Kadir Bey.
Ondan sonra İngiliz idaresinde nasıl oldu da İsrail kuruldu onu anlatayım.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.